Merhaba. Bir Telifsiz programında daha birlikteyiz. Geçen programda, geçen podcast'te yaşadığımız, arka arkaya yaşadığımız ölümlerden bahsetmiştim. Ve bazı isimlerin, özellikle de Vasil Köseoğlu'nun hayatıyla ilgili, onunla ilgili izlenimlerimle ilgili olan bölümün, daha doğrusu müstakil bölümlerin devam edeceğini ifade etmiştim. Bugün de Vasil Köseoğlu ile ilgili müstakil bir bölüm yapmak istedim. Kendi hazırladığım yazı üzerinden bunu yapmak istedim. Vasil Köseoğlu ile tanışmamla başlayayım. Facebook üzerinden tanıştık biz Vasil Köseoğlu'yla. Ortak arkadaşlarımız Bergama Orkestrası gitaristi Zafer Şener. Yine bir dönem Bergama Orkestrası'nda bas gitar çalan, zaman zaman farklı gruplarda gitarist olarak görünen ve Yunanistan'a gittikten sonra da daha çok perküsyonist ve Tonmeister gibi bu gece alemine katılan Antonis Venturis üzerinden tanıyordum Vasil Köseoğlu'nu. Facebook üzerinden de arkadaş olduk ve benim Rum müziğiyle ilgili, daha doğrusu Türkiye'deki Rum tavernası ile ilgili sözlü tarih çalışmalarım kapsamında parça parça insanlarla tanışmaya başlamıştım. O dönemin müzisyenleriyle tanışmaya başlamıştım. Kökenlerin önemli değildi çünkü bir arada benzer bir müziği yapan insanlardı. İşe Kupa Dörtlüsü'yle başlamıştım. Richard abiyle tanıştık, işte Fikret Babalı'yla tanıştık. Rahmetli Mimi, Mehmet Hilmi Dural'la tanıştık. Selahattin Bengüsu'yla tanıştık. Tanışamadıklarımız da oldu. Daha sonra sadece telefonu bir kere görüşüp henüz kayıtlı bir görüşme yapamadım. Örneğin Vangel de bu kapsamdaydı. Ondan sonra yavaş yavaş böyle Facebook'taki Sacit Sencer'in ve Kenan Ekmen'in yürüttüğü Ölümsüz Orkestralar adında bir Facebook grubu var. Orada Zafer abinin, Zafer Şener'in muhtelif paylaşımlarıyla karşılaşıyordum. Ve Zafer abinin bilgisinin çok kapsamlı olduğunu görüyordum. Ve Zafer abiyle yaptığım sözlü tarih çalışması ile aslında genel bir çerçeve çizmiş olduk. Yani Façoli Taverna, Mandra Taverna, 70'li yıllar, 60'lı yılların sonu, bu işin nasıl yürütüldüğüyle ilgili, kimlerin işletmeciler olduğu, kimlerin nereden nereye transfer olduğu ile ilgili Zafer abi çok kapsamlı bir bilgi vermişti bana. Vasil Köseoğlu'na ilk yazdığımda Zafer abiyle yaptığım çalışmayı okumuştu. Hatta o dönemde hatırladığım kadarıyla Alex Mordovan çalışması, hatta Hayko Tataryan çalışması da tamamlanmıştı.
Önce şunu söyledi bana, Zafer her şeyi güzelce anlatmış zaten, benim anlatmama gerek yok. Ama ya bambaşka bir öykü vardı şimdi Vasil Köseoğlu'nda. Yani Türkiye'de bir dönem çalışma, sonra Yunanistan'a geçiş, Yunanistan'da ayrı bir müzikal kariyer. Ya bunları merak ediyordum. Zafer abi sağ olsun <clears throat> Vasil Bey'i ikna etti. İyi ki de ikna etmiş. Harika bir söyleşi yaptık biz ve 2021'in Ağustos'uydu galiba yayınlandı bu. Vasil Bey de daha sonra başka konularda bana referans oldu. Örneğin İmroz'daydım, Gökçeada'daydım. Gökçeada'dayken Instagram'a muhtelif postlar gönderiyordum. Muhtelif paylaşımlarım oluyordu. Instagram'a gönderdiğim postlardan birisinde de işte o Panagia şenlikleri falan onlar gözüküyor. Vasil Köseoğlu, yani Münir dedi, burada pano var şu anda. Nasıl dedim? Hani o kadar ulaşılmaz durumdaydı ki Facebook'ta bile ulaşılmaz durumdaydı. Panayot Nikolaidis, Bergamo Orkestrası'nın orkçusu. Burada dedi, onunla da böylelikle bir röportaj yapmış oldum ama 3 gün onunla söyleşimizi gerçekleştirdik. Yorulana kadar <laughs> konuştuk. Onunla da gayet güzel bir şey çıktı. Yani zincirleme olarak Zafer abi, Vasil Köseoğlu, Pano, Antonis Venturis, Antonis Venturis de bu kapsamda Zafer Şener ya da Antonis Venturis. Bakın çok iyi hatırlayamıyorum. Birinden biri araya girdi. Ve Pano'ya da beni lanse ederken, beni tanıtırken, takdim ederken Polikalopedi diye beni, yani çok iyi çocuk <laughs> diye lanse etti Vasil Köseoğlu. İşte o Polikalopedi ile benim için bir dünyada açılmış oldu. Teşekkür ediyoruz Vasil Köseoğlu'na. Her neredeyse oradan umarım beni duyuyordur, dinliyordur. Neyse ben kendi metnim üzerinden anlatmak istiyorum. Yani Vasil Köseoğlu kimdir öncelikle? Türkiye'de taverna ve laiko sahnesinde etkili olmuş ve bu alanda pek çok müzisyenin yetişmesine emeği olmuş bir müzisyen. Yani hoca olarak bilinen müzisyen. Mesela Antonis Venturis benim hocam Vasil Köseoğlu'ydu diye söyler. Bergamo Orkestrası'nın tam ilk kadrosu olmasa bile en bilinen kadroyu kuran ekipten. Aldo adlı bir şarkıcıları var ve Dimitri Orfanidis çok meşhur. Onun gibi iki önemli şarkıcıya eşlik etme fırsatı bulmuş Bergamo Orkestrası'ndayken. Yaşar Şamil Orkestrası'nda da yer almış. Ve Yaşar Şamil Orkestrası'ndan sonra da Türkiye'den ayrılıyor.
Ve hop Yunanistan'a mı geçiyor? Hayır, Yunanistan'a geçmiyor. Gemilerde çalışmaya başlıyor ve gemilerde konvansiyonel müziği biliyor. Yani bu öğreniyor daha doğrusu. Hem laiko çalıyorlar orada, hem konvansiyonel müzikler çalıyorlar, caz çalıyorlar, bossa nova çalıyorlar, işte tropikal müzikler, latinler falan. Sonra yine Yunanistan'a dönüyor mu? Hayır, hemen dönmüyor. Biraz da Kanada'da kalıyor. Muhteşem bir hani seyyah bir hal. İsrail'e gidiyor, işte Akdeniz kıyılarını dolaşıyor, dolaşmadıkları yerler kalmıyor. Baltık Denizi'nde fotoğrafları var. Çok hoş, çok maceracı, güzel bir dönem. Sonra Yunanistan'a yerleşiyor. Ve Taverna Agrambeli'deki o kaydının da benim YouTube sayfamda yayınladığım meşhur kayıt da o dönemde yapılıyor. O meşhur tavernada da o zaman çalışıyor. Orada Yunanistan'a döndükten sonra o dönem bir dönem birlikte çalıştığı Bergamo Orkestrası'nın arkadaşı Panayot'la da bir araya geliyor. O da Hammond Org'da. Böyle güzel bir kadro oluşturuluyor. Bu arada Antonis Venturis'le Vasil Köseoğlu'nun ortak bir alanı daha var. Müzikle ilgili elektroniğe de meraklı iki müzisyen bunlar. Lumafon adındaki bir radyo, Türk malı radyo üreten bir yerde çalışıyorlar birlikte. Ve Lumafon'u amfi olarak da kullanıyorlar falan, böyle hani bir yandan da zihinlerin bir yanı buna yatkın. Yunanistan'a gittiklerinde de yine Türkiye kökenli bir Rum iş insanının işlettiği bir elektronik mağazasında çalışıyorlar. Elektronik ürün distribütörlüğünde çalışıyorlar. Audio ürünler bunlar tabii ki. İşte amfiler, hoparlörler falan, öyle bir durum var. Herkese eşlik ediyor. Stamatis Kokotas'a eşlik ediyor. Litsa Diamanti'ye eşlik ediyor. Dionysos'a eşlik ediyor. Laki Jordanelli'ye eşlik ediyor, meşhur. Türkiye'den geçmedir Laki Jordanelli'de. Anna Vissi, Glikeria. Yani bunların hepsiyle birlikte gözüküyor. 79-90 arasında ERT seyircisi arkada sürekli Vasil Köseoğlu'nda olduğu orkestrayı görüyor. Burada bazen Pano'yu da görüyoruz. Çok çok nadir de olsa Antonis Venturis'i de görüyoruz. Böyle bir ekip. 1949 doğumlu Vasil Köseoğlu. 6-7 Eylül olaylarından da etkilenmişler. Allah'tan evleri Yunan konsolosluğuna yakın olduğu için itfaiye ekipleri onları korumuş. 1964'teki sınır dışı etme furyasından neyse ki etkilenmemişler. Yunan vatandaşı akrabası yok o dönemde. Ondan sonra Çok kişiyi dinlemiş Vasil Köseoğlu. Yani Yunanistan'dan Türkiye'ye çok ciddi geçişler var. Daha doğrusu konuk müzisyenler geliyor. Manolis Angelopoulos ile Anula'yı görüyor. İşte Kazancidis'i görüyor. Manolis Chiotis, Merilinda. Pek çok kişiyi dinleme imkanı buluyor. Türkiye'de de Vasilaki ile tanışıyor. Vasilaki, Heni Vasilaki diye bildiğimiz hani Dio'nun Vasilaki'si. Türkiye'de ilk elektro gitar çalan kişilerden birisi ve gitarı buzuki gibi çalan müzisyenlerden birisi ve bu anlamda çok önemli. İşte Arissa'nın falan aslında atasını oluşturuyor biraz da. Vasil Köseoğlu'nun ilk grubu da The Bats adlı bir grup. 64 yılında kuruyorlar. Vasil Frangopoulos bas, Panos Nikolaidis pano yani org ve akordeon. Ve bir dönemde Statis Ceranoğlu org çalmış ve nişanlanınca gruptan ayrılmış. Aklis Pavlidis de Bats'in elektronik düzeninden sorumlu. Yavaş yavaş Bats'ten Bergamo Orkestrası'na doğru geçiş başlıyor. Bu arada Bats olarak da Lucky Giordanelli'ye de eşlik etmişler. Yalnız Bergamo Orkestrası'na geçişten önce <clears throat> koymadıkları bir isim koymadıkları bir grup da var. Bunun da ses düzenini kuran kişi Aki Pavlidis. Aynı Bats'ta olduğu gibi. Gitarda Vasil Köseoğlu. Basta Yorgo Bilikçi. Davulda Nurhan yer alıyor. Nurhan adlı davulcuyu yakın zamanda kaybettik. Yani Vasil Köseoğlu'yla bir iki hafta arayla vefat etmiş olabilirler. <clears throat> Vasil Köseoğlu kendisi de zaten söylüyor. Bergamo Orkestrası'nın kuruculardan birisi değil. İlk kadroda Kurpa Dörtlüsü'nün gitaristi Fikret Babalı da var. Yani ilk kurucu kadronun içerisinde Fikret Babalı da var. Yavaş yavaş tabii orkestra evrim geçiriyor. Vasil'den hemen önce Pano şeye geçmiş. Bergamo Orkestrası'na geçmiş. Şarkıcı Aldo Yenişehirli. Ve İzmir'de gruba katılıyor Vasil Köseoğlu. İzmir dönüşünde Zafer Şener gruba katılıyor. Kendisi bas gitar çalmaya başlıyor. Pano org'da ve Costa Karagözoğlu da davulda. Bu çok en klasik aslında şey Bergamo Orkestrası kadrosu. 1968 yazında hani İzmir'de çalışmışlardı zaten. Aynı yılın sonbaharı gibi de Yeniköy'deki Yeniçeri gazinosuna geçiyorlar. Bu arada Aldo'dan ayrılıyorlar. Arnavutköy Rema'ya geçiyorlar. Rema'da büyük bir şarkıcı yine Kokotas'ın ne diyeyim Türkiye temsilcisi gibi olan Dimitri Orfanidis'le birleşiyorlar. Ona eşlik ediyorlar.
Ve Vasil Köseoğlu burada bana şunu da söylemişti. 1990'larda 2-3 kez de gerçek Kokotas'a, yani <laughs> Stamatis Kokotas'a da eşlik ediyor. Dimitri ile çok kısa süre çalışıyor ve 1969'da askere gidiyor. 69-70 arasında askerlik yapıyor. Isparta Orduevi'nde müzisyen olarak çalışıyor. Bir yandan da elektronikçi olarak da tabii ki görev alıyor. Yaşar Şamil Orkestrası'nda çalışmaya başlıyor 71 yılında. Casablanca Gazinosu'nda çalışmışlar. O dönemde Casablanca Gazinosu biraz şekil değiştirmiş. Bir hani düğün salonu gibi kullanılıyor. Şarkıcıların ismi de Savcı. Daha sonra da daha önce anlattığım gibi bu gemi macerası başlıyor ve Vasil Köseoğlu muhtelif gemilerde çalışıyor. Yaşar Şamil'le 1975 yılında Venedik gemisinde de karşılaşıyorlar. Ve o dönemde kendisi de İstanbul gemisinde çalışıyormuş. Daha sonra o karşılaşmadan 3-4 yıl sonra da vefat etmiş. 71'den 75'e kadar Romanza adlı geminin orkestrasında çalışıyor. Hem kuzey hem güney yarımkürede dolaşma imkanı buluyor. Kuzey yarımkürenin yaz aylarında Akdeniz, Karadeniz ve Ege'de tur yapıyorlar. Bu çalıştığı gemiyle Venedik'e 96 defa gidiyor. Venedik'in özelliği de şu, orada yolcu değiştiriyorlar. İsrail'e 48 defa, Dubrovnik'e 96 defa gitmiş. Türkiye'de İstanbul, Kuşadası, Bodrum, Romanya'da Kostanca, Sovyetler'de Yalta ve Odessa, Mısır, Lübnan, Kıbrıs, Rodos, Sicilya, İspanya, Fransa hepsinde dolaşıyorlar. Güney Yarımküre'nin kışında ise Orta ve Güney Amerika'da tur yapıyorlar. Küçük ve büyük adaları dolaşıyorlar. Bahamalar, Santo Domingo, Jamaica, Trinidad, Fransız Adaları, Hollanda Adaları, Santa Lucia. Bunun yanı sıra Panama, Kolombiya, Venezuela ve her cumada Caracas'taymış, böyle bir notumuz da var. Ara sıra da Brezilya'da Amazon Nehri'ne gidiyorlar. Her gece sahnedeler ama 2,5 saat sahne alıyorlar ve bunu da hiçbir şekilde yorucu bulmuyor. Çünkü bir yandan hani bu maceracı ve gezgin ruh da insanı ayakta tutuyordu. Yani kendi gözlemimi de söyleyeyim. Ben 2024'ün işte Haziran Temmuz'u gibi Vasil Köseoğlu ile bir araya gelmiştim. Yüz yüze ilk bir araya gelmemiz bu. Antonis Venturis, Pano hep beraber yedik içtik falan. Çok hoş bir zaman geçirdik. Çok dinç bir insandı. Yani dinç bir yaşlıydı. Ve hani güzel bir hayat yaşamıştı. Zaten onu aramızdan alan da hastalıklar, yaşlılık ve benzeri değil. O korkunç pisi pisine yaşanan motosiklet kazasıydı.
<clears throat> Gemi Orkestrası'nda kimler çalıyor? Şarkıcıların ismi Joe Lo, trompet ve orkestra şefi Takis Pazmantis. Şefleri de aynı zamanda Manolo Siotis'in trompetçisi olarak da çalışmış. Bu çok önemli. Yani Manolo Siotis'in müziğinde trompetçinin ne anlama geldiğini Merilinda ile olan kayıtları dinlediğinizde çok daha iyi anlayacaksınız. Saksta Avgerinos Hiakas, davulda Sulis Hütopoulos, bas ve buzuki'de de Vasil Köseoğlu. Türkiye'de buzuki çalmamış hiç Vasil Köseoğlu. Gemide sadece Yunan gecelerinde buzuki çalıyor. Solo gitar çaldığı için aynı zamanda buzuki öğrenmek de ona çok çok zor gelmiyormuş. Haftada bir gece Yunan gecesi yapıyorlar. Yemekten müziğe her şey Yunan kültürüne uygun olarak gerçekleşiyor. Diğer günler daha çok konvansiyonel müzik yapıyorlar. Amerikan caz standartları, Fransızca, İtalyanca söylüyorlar. Orkestrada neredeyse hiç değişmiyor. Sadece klavyecileri Vasilis Liakopoulos kısa bir süre ayrıldığı için Karayipler'de bir kış sezonu boyunca Pandelis Çipras onun yerini alıyor. Sezon sonunda da Liakopoulos geri dönüyor ve eski kadroyla devam ediyorlar. Yani neredeyse hiçbir şey değişmiyor. 1975 Kasım'ında gemi macerası sona eriyor Vasil Köseoğlu'nun. 76 başında Kanada'ya gidiyor. 6 ay orada bir Yunan tavernasında çalışıyor ve aynı yıl evleniyor. Toronto'daki grupta Buzuki'de Taki Minapulis de yer alıyor. Taki, Heni ve Vasiliaki'nin Büyükada İnci'de çalıştığı dönemde Yunanistan'dan konuk müzisyen olarak oraya gelmiş. Onlarla çalışmış. Yani Türkiye görmüş bir müzisyen. Org'da Yorgo Vasalos, davulda daha sonra Agrambeli'de çalışacak olan Dimitri Halikias yer alıyor. Gitarda da Nikos Pantolos çalıyor. 6 ay bu orkestrada çalıştıktan sonra Yunanistan'a yerleşiyor. Yani son dönem Toronto'da geçiyor. Yunanistan'da hem müzisyen olarak sahne ve televizyonda hem de Denon şirketinde çalışıyor. Ünlü işte marka biliyorsunuzdur. Amfi yapar, CD çalar yapar, pick-up yapar, işte hoparlör yapar. Patronları da İstanbullu. Yakavos Vasiliadis. Vasiliadis hem sinema işletmiş hem de Beyoğlu Ağa Camii'nin olduğu sokakta sinema makinesi satıyordu. <clears throat> 1981'e kadar Agrambeli Tavernesı'nda çalışıyor. 81'den sonra kurduğu Tropicana adlı orkestrada çalışıyor. Ve ERT'nin eşlik orkestrasında daha çok playback yaparlar ama zaman zaman canlı çaldıkları da olur. Orada görünüyor muhtelif müzisyenlerin arkasında, şarkıcıların arkasında. Taverna Agrambeli çok önemli. Benim daha önce söylemiştim, YouTube sayfamda yayınladığım bir kaydı da var. Gerçi o kaydı şeyde alacağım herhalde. Laiko in TR adlı sayfama da alacağım. 76-81 arasında Agrambeli adlı tavernada çalışıyor. Agrambeli bir çiçek ismi. Bu bir dükkandaki son çalışması oluyor. Dükkan ne demek bu arada? Dükkan mekanlara Rum müzisyenler dükkan derler. Hatta bir de merkez de dedikleri oluyor. Bunu da Yunanca metinlerde daha çok denk geliyoruz. Bu orkestranın, hani Taverna Agrambeli Orkestrası'nın özel bir ismi yok. 4-5 saat boyunca sahnede kalıyorlar. İlk bir saat konvansiyonel müzik çalıyor. Akabinde Laiko'ya geçiyorlar. Benim yayınladığım kayıtta, Antonis Venturis'in yaptığı kayıtta sadece konvansiyonel müzik çaldıkları bölüm var. Agrambeli'deki orkestrayı da bahsedeyim. Panos Kaçambas, gitar, buzuki ve vokal. Angelos Kalavritinos, gitar, saks, vokal. Panos Nikolaidis, bizim Bergama Orkestrası'nın Panos'u, org. Dimitris Halkias, davul ve vokal ve Vasil Köseoğlu, bas gitar. 81 sonrası Tropicana Orkestrası var ve neredeyse günümüze kadar geliyorlar. Kadro yıllar içerisinde çok değişiyor ama klavyeci Lakis Sakas hep grubun içerisinde oluyor. Nikos Pantalos gitarda, Vasil bas gitarda, Dimitris Patiniodis de davuldayı. Joe Ulinas da 15 yıl boyunca şarkıcı olarak grupla çalışıyor. Andon da bazı ekstralarda, yani Antonis Venturis'ten bahsediyoruz, perküsyonist olarak gruba katılıyor. Düğünler, balolar gibi ekstralarda çok ünlü isimlere de eşlik ediyorlar. Bunlardan birisi Litsa Diamanti, Stratos Dionysiou, Pasalis Terzis, Stamatis Kokotas, Merilinda, Dimitris Mitropanos ve Kaçamba kardeşler. Adelphis Kaçamba. Onlara da eşlik ediyorlar. 1979 yılından itibaren Yanni Gerontaki Orkestrası kapsamında televizyon programları eşlik ediyorlar. Yani ERT'de gördüğümüz Vasil Köseoğlu'nun bulunduğu orkestra Yanni Gerontaki Orkestrası. Benim hatta paylaştığım Liza Diamanti ile ilgili bir kayıt var. Stratos Dionysiou kayıtları var. Bazen tam eşlik ediyorlar, bazen playback çalıyorlar. Bu orkestra Yannis Gerontakis, şef piyano ve org, Nikos Pantalos gitar, Vasil Köseoğlu bas gitar, Christos Frakas saksafon, Angelos Kalavritinos gitar ve saksafon, Dimitri Patiniotis davul, Haris Kaludis buzuki ve Manolis adlı bir buzukiciden oluşuyor. 79-90 arasında kesintisiz bir şekilde ERT için çalıyorlar. Ancak ne ekstra ne de herhangi bir mekanda bu grup birlikte çalışmıyor. Yani bu tamamen ERT için kurulmuş bir orkestra. <clears throat> Ve eşlik ettikleri şarkıcıları şöyle bir toplam söylemem gerekirse Litsa Diamanti, Martios, Lucky Giordanelli, Sofia Vosu, Bessie Argiraki, Angela Dimitru, Glikeria, Anna Vissi gibi pek çok şarkıcı ERT'de eşlik ediyorlar.
Yunanistan'daki çalışmalara devam ederken Türkiye'yle de irtibatını kopartmıyor. Zaman zaman Türkiye'de gidip geliyor. Zafer Şener'le mesela görüşmeye devam ediyor. Bir dönem Zafer Şener'le beraber Barış Manço Kültür Merkezi'ndeki müzisyen buluşmalarında katılıyor. Bir dönem işleticisi değişmeden önce çay kahvenin makul bir fiyatta olduğu dönemde müzisyenler orada buluşup sohbet edip daha sonra dağılıyorlardı. Onun katıldığı ziyaretlerden birisinde Metin Ersoy'la da tanışıyor. Ve ona Harry Belafonte'yi 1973 yılında Santa Lucia'da nasıl izlediğini anlatıyor ve 2 yıl sonra da efendim Metin Ersoy vefat ediyor. Benim de şu anda gözümün önünde o fotoğraf var. Vasil Köseoğlu. Yanında o rahmetli oldu artık. Metin Ersoy, o da rahmetlik oldu. Diğer müzisyenleri çok iyi bilmiyorum ama Zafer abi hayatta, sağlıklı. Onun burada olduğunu bilmek çok çok güzel. Bergama Orkestrası bir şekilde devam ediyor. Müzisyenlerin önemli bölümü hala hayattalar. Hala bir şeyler anlatıyorlar. Hala yol gösteriyorlar. Nasıl bir Türkiye'de yaşadığımızı, o zamanlar nasıl bir Türkiye'de yaşandığını bize aktarmaya devam ediyorlar. Ve Türkiye'ye ilişkin, Yunanistan'a ilişkin, daha doğrusu o kozmopolit dünyaya ilişkin bilgilerini, görgülerini bizimle paylaşmaya devam ediyorlar ve onlarla birlikte olmak, onları tanımak çok güzel, çok, çok besleyici bir şey. Ve ben şu anda 50 yaşına yaklaşmış bir insan olarak bu çalışma kapsamında tanıştığım insanlardan tanıştığım için çok çok mutluyum. Başka bir şeyler olabileceğini bu ülkede, başka bir Türkiye'de olabileceğini, şu anda yaşadığımız fazlasıyla tek tipleşmiş, fazlasıyla doğuya kendini kaptırmış bir Türkiye'den daha kozmopolit, daha renkli bir şey yaşanabileceğini de bana öğrettiler. Zaten böyle bir hissiyata sahiptim ama onlarla birlikte olmak hayatımı çok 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 renkli bir hale getirdi. Hepsine çok teşekkür ederim. Vefat edenlere de rahmet diliyorum. Sevgili Vasil Köseoğlu'nu da rahmetle anıyorum. Hoşça kalın, esen kalın ve sanatla kalın.